Herkese merhaba arkadaşlar. Biz AJAN AİLESİ. Artık tek başıma değilim. Biliyorsunuz bunu zaten dünkü açıkladığımız videodan da.
Bugün oyun oynayacağız. Cezalı oyun oynayacağız. Ee, nasıl? Ben fazla iyi değilim oyunda. Şimdi göreceğiz ne kadar kötü olduğumu. Ee, ceza ne?
Kısacası bütün cezaları buna çektireceğim.
Biraz öyle olacak da cezalar tam belli değil. Tam nasıl bir ceza uygulayacağım. Ben şu an tamamen olaya yabancıyım. Onu bir söyleyeyim.
Cezalarımızın geneli kaybeden elmas çekecek hesabı. Bu elmasları da sizin belirlediğiniz şekilde harcayacağız. Yani siz de bize ayrı bir ceza vereceksiniz. Belki de iyilik anlamında verebilirsiniz. Hiç belli olmaz. Bir sonraki videoda da, bir sonraki videoda da sizin verdiğiniz yorumlardan o cezaları uygulayacağız.
Farklı videoda mı? Farklı videoda.
Hadi videoya geçelim. Şimdi ne yapalım? İlk cezayı sen söyle. Ne yapayım? Hangi karakterle oynayayım?
Kanka ben oyuna çok hakim değilim. Hani nasıl mod var? Elmas kapmacalı mı oynayacağız?
Ben diyorum ki hesaplaşma oynayalım bence. Tek hesaplaşma oynayalım.
Hesaplaşmada sekiz kişi mi oluyor?
Ve istersen çift hesaplaşma olsun. on kişilik bir grup.
En kısa hangisi sürüyor?
Ya hepsi uzun sürebilir. Şimdi kupalarda az da olsa yüksek olduğu için oyunlar daha da zorlaşabilir.
Tamam. Aç, fark etmez. İlk sen başla.
İstersen düşük kupalarla başlayalım. Ben sana görev vereyim.
Tamam. Tamam. Ver.
Mesela buradan hangi karakteri vereyim ben sana?
Şey şey. O ne bir sürü top atan?
Rico mu? Senin en sevdiğin karakter.
Ha, ha bak şu. Gördüm.
Al.
Bu.
Buradan istediğin skin'i seç.
Lan bu iyi. Bu iyi.
Hangisi?
Bu.
Tamam, seç onu. Şimdi ne yap biliyor musun?
Öyle.
İlk dördüncü ol sen bu maçta.
Dördüncü olursam kaç elmas çekeceğiz?
Dördüncü olamazsan kaç elmas çek? seksen taş çek. Dördüncü olamazsan.
Tamam, seksen taş.
Evet.
Evet, ne kadar kötüyüm belli. Oo birader, ekmek var ekmek. Aga beni burada öperler.
O seni alır. Dördüncü olamadı.
Bu ne be kardeşim?
Geçmiş olsun kardeşim.
Ne olacak şimdi?
Dördüncü olamadığın için bana seksen taş alıyorsun.
seksen taş mı çekeceğiz? Gir benim kart bilgilerim. Burada kart bilgilerini giriyoruz. Kapat.
seksen taşımız hayırlı olsun.
Geçmiş olsun bana da.
Gelsin bakalım seksen taş. Artık hazırsınız diyor. seksen taş geldi.
Anasını satayım. Birader bu video biraz benim bakiyeme patlıyor da arkadaşlar.
İyi hesap güçlenecek.
Bu Peki bu taşları bir sonraki videoda nasıl harcayacağımızı mı söyleyeceğiz? Ne, nerede?
Arkadaşlarımız belirleyecek.
Kişiler belirleyecek.
Evet.
Tamam.
Ben ne yapayım?
Sen de beşinci ol.
Bununla mı?
Aynen.
Ben bu skinle oynayacağım.
Bununla beşinci ol. Tamam, bununla beşinci ol.
Bunu istiyorum. Ceza?
Ceza en düşük kaç taş var?
Sen de seksen taştan, sen de seksen taş çek lan.
En düşük otuz taş var. Tamam.
Bakayım.
Bak burada özel tekliflerimiz var.
Şimdi.
İstersen bunları da uygulayabiliriz.
Tamam. Arkadaşlar bak bunu geçireceğim buna. Bekleyin. seksen. kırk altı lira. Girsin birader kırk altı.
Onun yerine istersen bunu alalım. Bu da kırk yedi lira. Ama kırk taş veriyor fakat iki tane kutu var. Bizim kutuya ihtiyacımız yok gerçi. Buradan.
Kutuya gerek yok. Sen taş çek, taş harcayacağız.
Tamam.
Diğer videoda taş harcayacağız.
Beşinci olacağım.
Tamam beş.
Hadi başlayalım.
beş. İnşallah sana bir öperler de kardeşim. Bu şeyin kazananı ben olurum.
Göreceğiz.
Şimdi kırk altı girdi. kırk altı Furkan'a girse. Oo direkt öptüler seni. Hadi bakayım. Hadi lan. Abi sen şaka mısın ya? Çocukta bal var abi.
Hı hı.
Oğlum adam o saylanmaz. Saylanmaz.
Gidiyor oğlum, öldürmeyeceğim. Ben beşinci olacağım, değil mi?
Adam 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 A F K kardeşim, saylanmaz.
Hayır bu oğlum. Öyle bir şey olsa bota düşer zaten, gelir bana saldırır.
Ee, şu an altı. Şu an ölmen lazım senin.
Hayır, beşinci olacağım demedim mi?
Tamam beşinci olacaksın.
Bir kişinin daha ölmesi lazım yani.
İnşallah aynı anda iki kişi ölür de kaybedersin kardeşim. Hadi lan. Hadi lan.
Kimse ölmeyecek galiba ya.
Hadi hadi hadi.
Ya sen bir rahatta kal aslanım.
Aynı anda iki kişi ölsün de bir curcuna kapsın orada, bir Suriye pazarına dönsün orası da gör.
Aha öldü.
beş.
Gel öldür beni. Çabuk öldür.
Lan bir tane daha öl ya.
Öldür. Oh, oldum. <laughs> Oğlum.
Aga. Yine benden mi çekilecek?
Hayır, ceza yok. Kazandım ya.
Aynen.
Ben sana diyorum ki bu karakterle oyna.
Kaçıncı?
İki kişi öldür.
İki kişi öldüreyim.
Evet, öldüremezsen otuz taş çek.
otuz taş.
Evet.
İki kişi öldüreceğim, öldüremezsin otuz taş. Hadi bakalım. Aga ben pusacağım. Ben hiç bak buna da.
İki kişi öldürmen gerekiyor yalnız.
Tamam oğlum öldüreceğim ben oyun sonuna kadar iki kişi öldüreceğim sonuçta.
Tamam bakalım.
Bu ne yapıyor? İyi vuruyor mu? Ona göre dalacağım.
Ben bilmiyorum. Bilmiyorum.
Oo güzel vuruyormuş. Bu üç tane yazan şey ne?
Hayda. <laughs>
Aga bak ben pusacağım dedim. Aga bu oyun pusucu, bu ne olmuş bu oyuna?
Bilmiyorum artık. otuz taşın gitti kardeşim. Hayırlı olsun. Hesabımıza geldi.
Ben bu videoda maliyet hiçbir şey, ben haksızlık var burada, hile yapıyorsun Furkan.
Geliyor.
Bilmiyorum.
Geldi. Artık hazırsınız dedi.
yüz doksan taşı harbiden güzel bir şeyler alınıyor mu şimdi?
Taşlarımız geldi.
Tam.
Yalnız sen sadece yüz on taş çektin. Benim hesabımda da seksen altı taş varmış demek.
Tamam, yüz doksan, tamam, iki yüz, iki yüz taşa güzel bir şeyler çekiliyor mu?
Olsun, onlar da kullansın arkadaşlarımız, hiç olmaz. Çekiliyor tabii ki.
Tamam, bu, bu kadar. Bir tane daha yapalım.
Söyle bana bir görev.
Görev. Yine aynısıyla üç kişi öldürdük. üç kişi, üç kişi otuz taş.
Üç kişi mi? Fazla değil mi oğlum?
üç kişi.
Yorumlardan bir kişi seçelim. Ona da seksen taşlık kod verelim.
Tamam, yorumlardan yorumlara yazın abi. Ne yapalım? Yorumlara ee,
Yok, yorumlara en çok like alan yorumu seksen taş verelim.
aynen en çok like alan yoruma seksen taş veriyoruz. Eee seksen taş verdiğimizde de o kişiyi hani açıklıyoruz, burada göstereceğiz ve bir sonraki videoda o iki yüz taşı kaç? iki yüz yirmi altı mı?
Evet.
iki yüz yirmi altı artı seksen. iki yüz yirmi altı taşı nerede harcayalım yorumlarda da belirtin. En çok yorum alan da seksen taş. Bugünlük bu kadar.
Dur, yalnız ben diyorum ki şimdi bende seksen tane fazladan taş vardı.
Tamam.
Benim sevdiğim bir kostüm bu. İndirime de girmiş. O seksen taşı bunu kullanın.
Tamam. Tamam, yorumlara bunu yazsınlar. Eğer bunu yok başkasına kullan derse onu kullanalım.
Bence bunu kullanın.
Tamam, bir sonraki şeyde ayarlarız. Bu, bununla, bununla hesaplaşma oynayacağız.
Eğer keşke kullanmasaydın deseydiler de tekrar çekeriz o taşı.
Tamam. Kullan.
Çok güzel bir kostüm. O yüzden
Eksi seksenle videoyu kapatıyoruz. Hepinizi seviyoruz. Sürekli sık sık videolar gelecek. Hoşça kalın, takipte kalın. Ajan sizleri seviyor. Görüşürüz.
bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Bay bay.